Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam notarla başarılı emanet dizisinin başarılı olduğu Halep İbrahim'in sevdiği Aslı Türkoğlu'nun yepyeni kanalını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında sonra konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla var. Yaman mesele harun aşkın sonlanması bile zeyli merak ediyor. Eğer siz de dizinin ilgini gördüğünüz gelişmelerde bağlı bir ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı ayrıca da Videomuzu izlediğiniz için